Merhaba arkadaşlar, ben Gökalp. Hunger Games oynuyoruz. Zone 85 map'imdeyim.
Zone 85. Zone ne lan?
Ya Allah'ım ya, Diamond kılıcı alamadım.
Zone 80. Zone 85 kanka o bu arada. Hadi bakalım.
Oh. Bu arada Olcanlardayım. Video çekiyoruz.
Kaçıncı denememiz?
Kaçıncı denememiz? Lütfen beğenin, paylaşın ve kanala abone olun. Biz de çok emek veriyoruz. Lütfen karşılıksız bırakmayın.
Doğru söyledin ha. Kopyacı ama benim videomdan çaldı.
Beyler skin nasıl? Çok güzel değil mi?
He he.
Olcan arkadaşımız premium oldu, istediği skin'i yapabiliyor. Skin'i de çok güzel zaten.
Yeni skinim ama eskisi değil. Hani o mavili olan değil, yeni bir tane yaptım.
Eski. Yeni Superman'e benziyor.
Benim kanalımda görürsünüz arkadaşlar. Ama
Oo, güzel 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 güzel. Ya Iron varken deriyi giydim. Uuu, Diamond kılıç. GG. Bak hep GG diyorum.
sonra ölüyor.
Evet. Hack ya, full hack var bu serverda.
MCSG görmedin sen daha.
Olcan arkadaşımız MCSG'de premium olarak oynuyor ama video çıkartamıyormuş. Çok hack varmış. Bunu söylemek istedi.
Ünlü YouTuber'lar da biliyor arkadaşlar.
Ünlü YouTuber'lar da biliyormuş.
Herkes söylüyor.
Bu arada ben haftaya premium olacağım.
Zaten yarısı Türk ya.
Olcan'la MCSG'de atacağız ama büyük ihtimal oradan video çekemeyeceğiz. Çünkü hep ölürüz.
Kanka sana güzel bir tane buldum.
Bu arada Olcan bana yeni skin buluyor.
Yanlış anlaşılmasın. SKIM.
Yani kostüm arıyor Minecraft'ta.
Aynen.
Yanlış anlamayın. Banlarlar Allah korusun. Tabi tabi tabi.
Ne banlaması lan? Kanka senin dediğin kız bu mu?
Heh?
Senin dediğin kız bu mu?
Evet. Full iron olamadım ya. Full iron. Full iron'ım bir de Diamond kılıç oba.
Sonra da ölüyor.
Evet. Sonra da ölüm.
Ya deri set oluyor, ölmüyor. Full Iron Diamond oluyor, ölüyor.
Deri setim oluyor. Ölmüyorum.
Elimde Diamond Sword var. Ölürsem var ya çok yazık olur.
Kanka.
Abo. Ya Olcan, Minecraft'ta kız kostümleri gösterme.
Pembe kırmızı. Niye?
Çok çok güzel çünkü.
Yapam mı onu?
Ben giyeyim mi? Töbe töbe.
Yaparım mı? Kendisi gibi.
Kendine. Yap yap. Sevgili oluruz. Töbe töbe. Çok iyi.
Kanka seni süper tavuk.
Heh.
Bak burada da bir tane var.
Ama benim süper tavuk premium. Du. Bu arada durumumuz çok iyi.
Kanka.
Ya Olcan gösterme diyorum.
Kanka.
Azlıyor sonra.
Tövbe tövbe ya.
Töbe töbe.
Ben bakıyorum, sen bakma o zaman.
Ama gösterme sen de o zaman. Olcan YouTube'a yay çıktı tamam. Ama ok yok ya.
Olcan YouTube evet.
Olcan YouTube'a yeni video koyuyor. O yüzden oynayamadı benimle.
Aynen. Eski maç oynayacak arkadaşlar.
Ama yarım saat sonra belki yine video çekeriz.
%57 olmuş lan oha. Bir saattir bekliyoruz %57 diye.
Ye.
Ne ama bir saattir bekliyoruz abi.
Bir saattir bekliyoruz.
Ben açtım da 4.
Şimdi nereye gideceğiz?
Hatta 1,5 saattir bekliyorum değil mi?
Benim rota bitti. Çabuk, çabuk, çabuk. Netflix'e. Şimdi adam bulup kesmemiz lazım. Texture Pack, İsmet RG'nin Texture Pack'i. Ama atarım dedim. Ha, double team var. Ay, ikili team, double team ne? Bu arada League of Legends videoları da çekeceğim. Onları aha dalıyorlar birbirlerine. O videoları beğenmeyi unutmayın. Ve paylaşmayı da hiç unutmayın. Abone olmayı sakın unutmayın. Sakın sakın.
Balık mı tutuyorsun lan? Bana olta atıyor pislik. What the, what the, what the, what the freaks. Ben oraları aldım kardeşim. O birinde adam, bir adamda diamond kılıç var. Birinde de iron. Ben buradan uzaklaşayım. Ok yok ya.
5 dakikaya çıkıyoruz.
Nereye?
Nereye?
Tamam.
Tamam.
5 dakika niye gidiyor? Baba. Niye 5 dakika? Annemi almaya gidecekmiş babam. Sonra da 80'de babama bakacaklar.
Ya yeter ya. İki tane ikili team var. İki tane. Abi kusura bakma abi.
Ona dörtlü bir.
Özür dilerim. Çok özür dilerim abiciğim. Selamun aleyküm. Ya. Allahu Ekber. Hadi. Ya yürü git ya. Üf. Onurumla öldüm. Onurumla öldüm. Merhaba arkadaş. Ay merhaba diyorum ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.